Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, Medine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birkaç gündür sizlere video atamadım. Çok fazla mesaj geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün biraz bebeğe alışveriş yapacağız. Şimdi videoma başlıyorum. Bu karşıda görmüş olduğunuz Uhud Dağı. Uhud bizi sever, biz de Uhud'u diyorum. Ve Medine'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Halil zaten yolu bildiği için kendisi gidiyor. Babası dün ona oyuncaklar almış, asla bırakmıyor. Şöyle sizlere A V M'yi çekeyim, tam böyle ikindi vakti. Bu arada yazan, soran, arayan herkese çok teşekkür ediyorum. Birkaç gündür video hazırlayamadım sizlere. Ve gelen güzel mesajlara, isim önerilerinize ayrıca teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okudum. Yaklaşık bin altı yüz tane yorum vardı. İnşallah içlerinden güzel bir isim seçeceğiz. Önemli olan hayırlı bir evlat olsun, sağlıkla gelsin diyorum. Herkese Medine'den kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün biraz alışveriş yapacağız bebek için. Sizlere de çekmek istedim. Şimdi A V M'ye doğru geldik. Bakalım neler alacağız. Bebek arabası falan bakacağız. Sizler de beğenecek misiniz? Buradaki bebek eşyalarını merak ediyorum. Bu arada gelen bütün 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 yorumlara çok çok teşekkürler. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi A V M'nin adını soracaksınız. Nur Mall ismi. Bu şekilde. Şimdi içeri girip sizlere içeriği de detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım. O zaman alışverişimiz başlasın. Bu A V M'yi seçme sebebimiz çok fazla, e, markanın burada bulunuyor olması. Çok fazla çeşit var. O yüzden bu A V M'yi seçtik. Sizlere de aldıklarımı çekmeye çalışacağım. E, Halil'de aldığım ve kullanmadığım şeyleri almayacağım. Bir tık daha tecrübeliyim diyebiliriz şimdi ikinci bebek için. O yüzden, e, temel ihtiyaçlarını almayı düşünüyorum. A V M'ye maskesiz girilmiyor. Ben sadece video çektiğim için maskemi takmadım ama şimdi girmeden takacağım. Burası hem geniş hem ferah hem de çok fazla mağaza var. O yüzden sizlere bugün buradaki alışverişimizi çekmek istiyorum. Bakalım neler alacağız. Şöyle göstereyim. L C Waikiki var. Buranın da çocuk kıyafetlerini seviyorum. Kızlar çalışıyor mu diye soruyorsunuz. Bakın böyle takıcı mağazalarında falan kızlar çalışıyor. Şöyle size biraz takıları da çekeyim. Bakın sonra demeyin ki Arabistan'da hiçbir şey yok. Burada da takılar, tokalar, her şey şıkır şıkır mevcut. Şöyle saatler var. Bu şekilde broşlar var.
Yine bu şekilde hal hal falan var. Ayağa takılanlar. Neyse konumuza dönelim. Bugün bebeğe alışveriş yapacağız. Kendimize değil. Bu arada bebeğiniz kaç aylık diye soranlar olmuş. Sanırım videoda tam anlaşılmadı. dokuzuncu ayımıza girdik arkadaşlar. sekiz ay bitti. Bir de işte hiç Medine'de kadın görmedik dışarıda. Kadınlar dışarıya çıkmıyor mu diye sormuştunuz. Hemen size söyleyeyim. Bakın herkes alışverişte. Herkes de gayet dışarı çıkıyor yani. İsteyen peçesiyle çıkıyor, isteyen renkli feracisiyle çıkıyor. Çünkü bana sormuştunuz renkli yasak mı diye. Buradan da size söylemiş olayım. Bir de geçenki videomda şey soranlar olmuştu. Niye dokuz ay boyunca söylemedin falan diye soranlar olmuştu. Bu da eşimle benim kararımdı. Saygı duymanızı istemiştim. Ee, saygı duyan herkese de çok teşekkür ediyorum. Bazıları da niye söyledin diye yazmıştı. Yine bu da bizim ortak kararımızdı. O yüzden dokuzuncu ayda söylemek istedik. Ve şimdi söyledik. Efendim hangisini istiyorsun balonları? Bu arada Arabistan'ın ulusal bayramı olduğu için her yer yeşil beyaz balonlarla çevriliydi. Bana sormuştunuz niye her yer yeşil beyaz diye. Bayrağın resimleri o şekilde. Evet, şimdi sizleri çok güzel bir mağazaya getirdim. Bakalım neler alacağız. Ya şu kız kıyafetleri de çok güzel ya. Bu arada benden dua isteyenler vardı. İnanın her Ravza'ya gittiğimde duamı katıyorum. İnşallah Rabbim bebek isteyen bütün kardeşlerime nasip eder. Her şey vakti saatinde ikizleriniz, üçüzleriniz olur inşallah diyorum. Onları da alıp buraya gelirsiniz. Hala çok sıcak olduğu için dışarısı A V M'lerde alışverişimizi yapıyoruz. Aynı zamanda Halil'i de gezdirmiş oluyorum. O şekilde A V M'lerdeyiz yani. Bir de e, vaka sayılarını soranlar var. yedi aydır biliyorsunuz Arabistan hiçbir şekilde dışarıdan kimsenin girişine müsaade etmedi. O yüzden bayağı bir azaldı. Yani günlük e, üç yüz falan, normalde bindi. Vaka sayıları bayağı bir düştü. Hiçbir şekilde dışarıdan kimseyi almıyor yani. Bu arada bu kadar haber vermişken sizlere YouTube aileme de güzel bir haber vermek istiyorum arkadaşlar. üç gün önce saat on ikide, gece on ikide umreler başladı ama kontrollü bir şekilde alınıyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim, gitmeden önce başvuru yapmanız gerekiyor ve sadece üç saat içinde umrenizi bitirip Mekke'den ayrılmanız gerekiyor. Şu anda bu Suudi Arabistan'da yaşayan, e, şahıslar, ikamet eden kişiler için geçerli. Hala yurt dışına açılmadı. Eğer bir gün yurt dışına açılırsa sizlere de haber veririm.
Bu arada bu dükkanı gerçekten çok seviyorum. Her şey taşlı. Şöyle göstereyim. Şöyle çay takımları var, termoslar var. Ama tabii ki makineye atılamayacak şeyler. Şöyle göstereyim. Bu termosların bir tanesi çay için, bir tanesi de kahve için. Yine burada pembe severler için. Bunların hepsini özel işliyor. Mesela şu takımın fiyatı iki yüz altmış riyal, yani beş yüz T L yapıyor. Bir de umrelerde ne gibi şartlar aranıyor diye soranlar vardı. Hemen onlardan da biraz bahsedeyim arkadaşlar. Hazır böyle videomuzu açmışken. on sekiz yaş altı, altmış beş yaş üstü şimdilik yasak. İleride ne olur bilmiyorum. Önümüz ay yurt dışına açılacağı söyleniyor ama tam emin değilim. Eğer kesin bir bilgi olursa yine sizlerle paylaşırım. Eğer televizyonlarınızda Kabe canlı yayını varsa sizler de yapılan umreleri canlı olarak izleyebilirsiniz. Görevliler zemzem dağıtıyorlar. Hiçbir şekilde içeriye yiyecek, içecek sokmuyorlar. E, tamamen yasak. Umrenizi bitirip Kabe'den ayrılıyorsunuz ve Mekke'deki otellerde kalmak da yasak şimdilik. Bu arada bugün bebeğe biraz alışveriş yapacağız. Bakalım neler alacağız. Artık son ayımız biliyorsunuz. Çünkü bana, e, tam anlamayıp ne dokuzuncu ayın mı inanmıyorum. Hatta abim hayırlı olsun falan yazdı. Düşünün yani. Ailemiz dışında, anne babamız dışında hiç kimse bilmiyordu. Abimin eşi falan herkes şok oldu. Evet, baba sana kepçe mi aldı? Çok güzel. Cinsiyeti ne falan diye soranlar da olmuştu. Hazır böyle videomu açmışken sizlere de cinsiyetini söyleyeyim. Çünkü bazı kişiler anlayamamışlar. Halil'e arkadaş geliyor. Aslında iyi oldu bizim için. Çünkü Halil A V M'ye falan geldiğimizde direkt işte oynayacak birilerini arıyordu. E, kendine arkadaş arıyordu. O yüzden ikisi birlikte kardeş kardeşe büyürler inşallah. Önemli olan sağlıkla gelsin. Sizler de dualarınızı eksik etmeyin. dokuzuncu aya girdik. Artık çok az bir süreç kaldı. Erkek gelecek. İnşallah sağlıkla gelsin diyorum. Abisine arkadaş olacak. Maskesiz çıkmak kesinlikle yasak. Araba kullanırken bile. Evet, çok güzel. Bak. Evet. Araba kullanırken bile maske takmak zorundasınız. Hala bu kural geçerli yani. Çok güzel. Getir beraber oynayalım.
Çocuk dahi olsa maskesiz yasak. Ee, çok fazla dikkat ediyorlar. A V M'deki güvenlik görevlileri sürekli geziyorlar. Hiçbir şekilde maskesiz alınmıyor. Ateşiniz ölçülüyor. Ve aynı zamanda zaten dediğim gibi uçaklar, e, çalışmadığı için yurt dışından hiç kimse gelmedi. Ve, e, virüs içeriye alınmamış oldu böylelikle. Sadece ülkesine gitmek isteyen kişiler tahliye uçaklarıyla ülkelerine gönderildiler. Şöyle zıbınlar falan aldım. Göstereyim sizlere de fikir olsun. Çok fazla sıfır üç ay olarak almadım. Çünkü, e, yeni doğan bebekler hemen büyüyor biliyorsunuz. O yüzden genelde üç altı falan almaya çalıştım. Zaten Halil'e o kadar çok hediye gelmişti ki amcaları, dayıları, halaları olsun. Halil'in hiç giydiremediğim zıbınları dahi vardı. O yüzden kardeşine kalacak. Bu şekilde yine taraklar falan aldım böyle bebek için. Ama tabii ki emzik almadım. Şu an düşünmüyorum çünkü emzik vermeyi. Biberon almadım. Ve bunlar tabii ki çok kullanışlı oluyor. Hatta misafirliğe falan gittiğinizde hemen hiç poşet istemeden direkt bu şekilde bebeğin bezlerini buna koyup çöp poşeti olarak çok kullanışlı oluyor. Yine burada alt açmalar var. Her şey mevcut yani burada. Yine size mağazanın adını da söylerim. Halil'e almıştım bundan ve çok kullanışlıydı. O yüzden kardeşine de aldım. Böyle havlu. Evet, şöyle gelelim bebek arabası seçimime. Kafam çok karışık. Neden diye soracak olursanız hem pratik bir şey istiyorum çünkü sürekli uçaklarda olacağız. Türkiye, Arabistan, Türkiye, Arabistan. Hem de, e, Halil yorulursa ne yapacağız diye düşünüyorum. O yüzden kafam karışık. Sizce ikili mi almalıyım, tekli mi? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle size biraz bebek arabalarının fiyatlarını da göstereyim. Yani benim için açılıp kapanması, pratik olması falan çok önemli. Şunun fiyatı sekiz yüz riyal. bin altı yüz T L yapıyor şu. Güzel, pratik. Hemen şuradan tek tuşla kapanıyor. El kısmından. Sanırım buna karar vereceğiz. Hem gri siyah olması çok fazla lekeyi falan belli etmez. Yine arkada ona benzer bir araba var. Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum ne kadar diye. Burada böyle bin, bin beş yüz, iki bin falan o civarda.
Bakalım hangisini alacağız. Şöyle yine ikililer de var. Ama kararsızım. Biraz çok büyük geliyor bana. Bu şekilde. Hem arkalı hem önlü olarak da var. Fikirlerinizi bekliyorum. Eğer iki çocuğunun yaşı yakın olanlar varsa da yardımcı olursalar fikir olarak çok memnun olurum. Çünkü kafam karıştı. Sizce ikili mi almalıyım yoksa böyle tekli mi almalıyım? Ve Halil kendi arabasına binmiyor. Zaten kendi arabası da var. Onu da buradan almıştık. Şurada görmüş olduğunuz maviler. Kendi arabasına da binmiyor Halil. Bakalım ne yapacağız. Bu arada montlar çıkmış ama mont giyecek hava yok. Yani bunlar nerede giyilecek bilmiyorum. Biraz önce dışarıda havaya baktım. Dışarısı otuz sekiz dereceydi. Ekim ayındayız ve otuz sekiz. Halil kendine yine oyuncak beğeniyor. Bakalım Kasım Aralık gibi herhalde yirmilere falan düşeriz. Videomuzu izleyip beğenen, kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Sizlere Medine'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.